Herkese merhaba tüm takipçilerime. Ee, şimdi bugün e, her zamankinden farklı spesifik bir konuyla ilgili açılım yapacağım. Tahmin edersiniz diye düşünüyorum. Tüm dünyayı ve ülkemizi de etkileyen e, koronavirüsüyle ilgili herkesin tabii ki endişeleri, kaygıları, sağlık durumunu tehdit eden e, bir durum var mı yok mu endişesi, ekonomik durum, ne yapacağız, ne edeceğiz? Yani sonuç olarak büyük bir etki var şu anda. Ben o yüzden kollektife bir açılım yapmak istiyorum. Yani ülkemizin e, bu buhrandan, bu e, krizden çıkışıyla ilgili gidişatı nasıl olacak? Ta- sağlığımızı hem psikolojik olarak hem e, fiziksel sağlık olarak nasıl etkileyecek genel olarak bir bakacağım. Bir genel gidişata bakacağım önce. Ondan sonra da direkt işte ekonomik nasıl olacak, psikolojimiz nasıl olacak, neler yapmalıyız bunları irdeleyen bir açılım yapma gereği duydum açıkçası. Şimdi vakit kaybetmeden desteği güzelce bir karıştıracağım. Hepimizin hayrına, niyetine, hatta tüm dünyanın, tüm insanlığın. Ama ben genel olarak Türkiye'nin durumuna bakmak istiyorum. Şimdi desteği e, ülkemizin bu krizle mücadelesindeki gidişat nedir diye e, niyet ederek kestim. Önce bir geneline bakacağım, genel açılım. Şöyle yapıyorum. on iki kart seçmeye başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet. Hepimiz için inşallah hayırlı güzel şeyler çıksın. Bir bakalım. Şimdi nereden görünüyor şöyle. Evet. Of, çıkan ilk kart çok güzel. Oo, ikincisi de çok güzel. Ay hadi bakalım. Evet. Ay neyse, çok güzel şeyler çıkıyor. Çok güzel şeyler çıkıyor. Çok mutluyum şu anda. Şimdi bir gündemdeki, yani şu anki vaziyetten giderek ilerleyeceğim. Ee, ülkemizde koronavirüsünün etkileri nasıl olacak? Neler bizi bekliyor? Bunlarla ilgili bir gidişata bakacağım. Şimdi gündemde şu var. Evet. Bir kere ok yaydan çıkmış artık, gelmiş yani e, ülkemize de girmiş durumda bu kriz. Bundan hani kaçış yok. Daha hani eng- girmesini engelleyeceğimiz zamana geçmişiz. Artık girmiş. O net. Bu da açıkçası Kılıç Kraliçesi de o virüsün kendisini sembolize ediyor. Yani kötü enerjidir. Ee, yıkıma, bozmaya, zarar vermeye yönelik eğilimler, eğilimleri ifade ettiği için bunu korona ile özdeşleştiriyorum şu anda. Fakat bu geliyor olmasına rağmen, kötü niyetli olmasına rağmen Bizim kalbimize, gönlümüze göre olacak bir e, şu andaki yönlenişimiz bu, bu yönde. Bizi mutlu edecek şey, şeyleri e, yapıyoruz ya da tedbirlerimizi alıyoruz belki de. Yani kalbimize göre olacağı, niyetimize göre, isteğimize göre bir şeylerin gelişeceğinin de işaretçisi. Ve devam eden günlerde bakın o kadar güzel açıldı ki üçü de. Umutlu, yoluna güneş doğmuş, huzurlu, aydınlık, ümit vadeden bir gelecek. Diyor ki ay çok mutlu oldum, iyi ki yaptım bu açılımı. Hem de beklediğimiz kadar uzun sürmeyecek. Çok da güzel, mutlu olacağımız güzel günler gelecek. Hem maddi hem manevi anlamda. Yani belki şu anda hepimiz korkuyoruz. Aylar mı sürecek? Ne yapacağız? Hiçbir bir belirsizlik ortamındayız ama o düşündüğümüz zamandan çok daha çabuk olarak mutluluğa ereceğimiz bir sürecin olduğunu ve de yeniden doğma, filizlenme, yeşerme, canlanma, tabiat anadır bu, berekettir, çoğalmadır, doğanın yeniden canlanmasıdır. O kadar güzel açıldı ki. Daha ne diyeyim, çıkabilecek en güzel, en güzel kartlar açıldı. Bakın ermiş, artık hepiniz biliyorsunuz. Bu, bu korona ile ilgili işte bir takım belki sıkıntılı zamanlar olacak ama önündeki bütün o engeller, kötü enerjiler hepsi açılıyor. Tanrı tarafından kutsanmış, önü açık, hayırlı bir kapı açılıyor. Hayırlı bir, ışıklı bir yol var. Önümüzü görebileceğiz yakın zamanda. Ve bakın tabii ki dünyayı da ilgilendiren global bir şey olduğu için burada çok ulusluluk vurgulanmış. Ama hani bununla ilgili belki tüm dünyada da hatta e, beklenenden kısa sürede bir şekilde hallolacak. Belki aşısı bulunacak, belki e, bir şekilde artık virüs etkisini kaybedecek, form değiştirecek. Tüm dünya ile birlikte e, önü açıldı. Fakat diyor ki bakın biraz zamanı var, biraz böyle askıda kalacak, her şeyin havada kalacağı, belirsiz kalacağı bir süreç var. O sürecin ardından aydınlığa kavuşacağız yalnız. Beklemeliyiz elbette. Ve de işin bir o, bu süreci de atlattıktan sonra hani bir huzurlu, bir önümüzü görür bir hale geldikten sonra ekonomide, para pul işlerinde, maddi durumlarda iyiye gidiş ve bir artışa geçiş dönemi başlıyor. Ee, Diyor ki sevdiklerimiz, akrabalarımız, yakın arkadaşlarımız, dostlarımızla olan ilişkiler ve ailemize, yuvamıza bağlılığımızı belki de destekleyecek olan bir döneme giriyoruz. Ekonomimizin de her şeyin daha güzel olacağı bir döneme gireceğiz. Belki artısı bile var bu koronanın sırf şu iki şey yüzünden. Çünkü e, korona sebebiyle, evlere kapanma sebebiyle belki ailemizle daha güzel vakitler geçirmeye başladık. Belki sevenler birbirini daha çok aramaya başladı. Uzakta olan, görüşmeyen akrabalar. Bir, bir şekilde insanların birbirine olan insani bağlarının kuvvetlendiği, e, çok daha güzel, huzurlu günlere de yol açan, etkisi olan bir, e, yani her kötülükte bir hayır da vardır ya. Belki koronanın en büyük etkisi şu oldu. Gerçekten tüylerim diken diken şu anda. Ben de çok mutlu oldum. Herkes gibi tabii ki ben de tedirginim. Çok umutlu çıktı. Gerçekten tüylerim <laughs> diken diken şu anda.
Genel açılım beni çok rahatlattı. Umarım hepimizin hayrına diyorum. Şimdi ben bunları bir toparlayacağım. Üç soru yapmak istiyorum. Özellikle kafamızı kurcalayan üç soru hakkında. Ee, bakalım tutarlı çıkar zaten biliyorsunuz her zaman. Ama üçünü ayrı ayrı irdelemek istiyorum. Burada çünkü bize geneli verdi. Hem de çok uzun bir süre değil. Bakın içinizi ne olur karartmayın diyorum. Ben de yani şu anda umutlandım. Kendimi iyi hissettim. Bakacağım. Şimdi ben kolektife değil de kendi niyetime baksam olmuyor. Kendime bakamıyorum. Çünkü yani sorunun cevabını göremiyorum, alamıyorum. Çünkü objektif miyim, subjektif miyim onu anlayamadığım için hiçbir zaman kendime niyetle bakamam. Ama şu an kolektifin niyetine baktığım için ben de seviniyorum. Şimdi diyorum ki ilk soru benim en merak ettiğim e, sağlık, yani Allah korusun tabii ki hani ölüm kalım oranları ülkemizi sağlık olarak, e, yaşamsal olarak etkileyecek e, yönü nasıl olacak? Yani çok pozitif mi, kayıplar veriyor muyuz? Büyük bir yıkım mı oluyor yoksa ucuz mu atlatıyoruz? İşin sağlık kısmı nasıl ilerleyecek dedim. Bir bakalım. Bakalım büyücü kartı çıkacak mı mesela burada? Bir bakalım. Üç kart seçeceğim ve detay alacağım sonra. Evet, tabii ki, tabii ki çok normal ay kartının çıkması. Biraz karamsarlık, e, biraz iç karanlığı, kuruntu, endişe, kaygı, tasa, böyle melankolik, sıkıntılı iç halleri. Evet, ay kartı bunları söylüyor ama hep söylerim, ay kartı ne der aynı zamanda? Güneşin içindeki ay çünkü. Siz öyle hissediyorsunuz, evet, duygular bunu söylüyor ama gerçeğin bun, bun, bununla çok da alakası yok. Gerçekte durum o kadar vahim, o kadar iç karartıcı, o kadar anksiyete yapmaya gerek duyur, duyulacak bir hali yok. İçinizi rahat tutun diyor. Çok güzel. Oh. Şimdi sabredin, sabredin diyor. Küçük küçük, küçük küçük, kademe kademe giderek huzura kavuşacağımız, mutlu olacağımız. Hani ufak tefek şeyler olursa endişe, genelde psikolojik etkiler yani. Hani sağlık fiziksel anlamda da bakın giderek sabırlı olmamız gereken, temkinli olmamız gereken bir dönemdeyiz. O sabrın sonunda mutluluğu yakalayacağımız bir dönem. Evet, bir takım mücadeleler var ve onlarla savaşmak durumundayız. Küçük küçük birini hallediyoruz, biri çıkıyor. Bunlar da nedir? İşte alacağımız eve kapanmaktır, işte market alışverişidir, maske takmaktır, ne bileyim işte e, kontrollerimizi yapmak, testlerimizi yapmak, insanlarla çok, topluluk içerisinde çok bulunmamak gibi, yani hepimizin şu anda bildiği. Onların mücadelesi bu ama hepsinin de üstesinden geliyoruz. Bak, bakıyorum şimdi ekstra detay alacağım. Bakın karma, karma. Ne ekersek onu biçeceğiz. Şimdi bu süreci doğru kontrol edebilene doğru sonuçlar gelecek. Yani tedbirini alan, yapması gerekeni yapan, zamanında atıyorum sağlığına dikkat etmiş, immün sistemini belki de güçlendirmiş, sağlıklı beslenmiş, yaşamış. Yani şu anki uyarılara da uyan kişiler tabii ki bunun karşılığında pozitif alacaklar. Uymayanlar da negatif alacaklar. Hak neyse o, kim neyi hak ediyorsa o. Net olarak bunu söyleyebilirim.
Onun dışında e, bu biraz evet acı ama gerçek bir tabloyu veriyor bize. Şu an görünen kısım, yani şu anki durum aslında buzdağının görünen kısmı. Çok daha vahim bir durum var arka planda, dikkat etmezsek. Bu konuda bir uyarı, onu söyleyebilirim. Bilmediğimiz, bakın bu gizliliği de verir. Şu an belki duyduğumuz vaka sayısı, ölü sayısı veya, veya işte durum bize ne yansıtılırsa internetten, haber kaynaklarından, medyadan o. Ama bizim bilmediğimiz daha derin şeyler olduğunu söylüyor. Bunun da bilincinde olalım lütfen. Ve bir de ayrıca bu, bu olayların hepsinin kökeni e, elbette politik sebepleri olan, birileri tarafından çıkarılmış bir şeyler, e, gerçekte başka sebepleri hizmet eden oyunlar olduğunu da e, lütfen düşünün. Şu Kupa Kralı bize onu da söylüyor. Bazılarımız hayal kırıklıkları ve üzüntüler yaşayabilir. Evet, yani maalesef sağlık olarak bazılarımız bunları yaşayabilir. Onu söylemek istiyorum. Fakat diyor ki çok bu karamsar düşünceye, her şeyin kötüsüne fokuslanmayın. Bakın çok daha güzel kısmetler, e, sağlığımızı ya da geleceğimizi düzene sokabileceğimiz imkanlar sunuyor bize evren, Tanrı. Bunları görmeye çalışalım. Kötüsünden bakmayalım. Bir o. Onun dışında çok müjdeli, içimizi ferahlatacak, umut verecek, e, yeşertecek diyeyim hani gelecekle ilgili e, ümitlerimizi gelişme yaşayacağız sağlıkla ilgili. Atıyorum belki e, bir ilaç bulunacak, belki bir çözüm yolu bulunacak, belki müjdeli, güzel hani e, bir şeylerin geriye gittiği, ölümlerin ya da hastalıkların azaldığı haberi gelecek. Yani müjdeli bir haber alacağız, onu söyleyebilirim hepimiz. E, evet, böyle bir özgüvende azalma, umutsuzluk, geleceğe güvensiz bakma duyguları aynı ay kartı gibidir Kupa sekizde. Fakat durum o kadar vahim değil diyor. O güç var bizde. Atıyorum, atıyorum. Virüs çıktı sizde. Test ettirdiniz. Ama bunu yenebiliriz. Yani e, o kadar da umutsuzluğa kapılmayın diyor. Cesaretli olun birazcık da bazı konularda. Ve de her şey dengeye gelecek. Her şey dengeye gelecek. Her alma verme dengesi ekonomik olarak da, sağlık olarak da her şeyin dengeye gelecek. Bu kısa bir süre, bakın o kadar kart açılmadı. Çok uzun sürmeyeceğini ben hissediyorum. Fevri tavırlar, duygusal davranışlar e, göstermemeye özen gösterelim. Sakin kalmaya, e, keep calm olayına dikkat edelim lütfen. Devletin, e, resmi kurumların bu krizi yönetmedeki etkisi çok büyük. E, onlara da belki devlet şeyine de, ayağına da, kurumlarına, yetkililerine de bizim kendi sosyal sorumluluk bilincimizle destek olmamız gereken bir dönemdeyiz e, diye düşünüyorum. sekiz vakit, sekiz vakit verdi sevgili izleyicilerim. sekiz gün evet elbette değildir ama hadi diyelim sekiz hafta, yani iki ay, iki ay.
Bu sürecin toparlanması, bu bunalımımızın inşallah geçmesi. Bakın bu nedir biliyor musunuz? O kötü enerjinin, şu an ona bakıyoruz, koronaya bakıyoruz. Çekip gitmesi, taşınması, terk etmesi, ülkemizi terk edecek. sekiz vakitin altına açıldı bu. Ee, ve yeniden ayaklarımızın üstünde duracağımız ve bu e, gücü e, bundan sonraki geleceğimizin tamamını etki edecek bir şekilde kazanacağımız bir güç elde ediyoruz. Çok güzel. Ben devamına daha bakmayacağım. Bence çok güzel çıktı. Bu soru böyle. Sağlık ve fiziksel olarak evet kimilerimiz hayal kırıklığı, üzüntü yaşayabilir ama karartmayalım içimizi. Tehlike de büyük, bunu da es geçmeyelim. Ama her şey yolunu bulacak. sekiz vakit devletin, yetkililerin de önlemleri ve çabalarının da çok etkisi olacak. Bizim de ona destek olmamız olacak. Çekip gidecek inşallah diyoruz. Bakalım şimdi. İkinci soru olarak da şunu sormak istiyorum. Elbette önemli. Şimdi diyorum ki, karıştırayım da. Evet. Diyorum ki, peki iş, güç, para ne yapacağız? Çalışamayacağımız, evlerden çıkamayacağımız bir dönem bizi bekliyor. Nasıl olacak? Ekonomi, ülke ekonomisi, bizim haneler olarak e, ekonomik maddi durumumuz, kişisel olarak ekonomik maddi durumumuz nasıl olacak? Bir ona bakalım. Kestim. <coughs> Pardon. Evet. Bir kere sabretmemiz gerekiyor. Özellikle maddi konu, tılsımlar zaten maddiyatı verir. Ee, azimle, metanetle katlanmamız ve dişimizi sıkmamız gereken bir süreç yok mu? Var. Önümüzde var. Böyle bir süreç var. Duygusallığa yer yok. Rasyonel düşüneceğiz. Dikkatli olacağız. Takkemizi önümüze koyacağız. Masraflarımızı, her şeyimizi, bütçemizi çok dikkatli ayarlayacağız. Hiç öyle ay canım şunu istedi, yok bunu da yapayım. Öyle değil. Çok dikkatli, rasyonel, mantıklı hareket edeceğiz. Önümüzde bir, bir kriz dönemi var. Para kazanamayacağımız bir dönem var. Ona göre şöyle yapmalıyız, böyle yapmalıyız. O şekilde bir düşünce tarzımız gibi e, şey yapmamız lazım, benimsememiz lazım. Yurt dışı seyahatler. Yurt dışı seyahatlerin, bakalım şimdi altına kart açacağım. Belki de hani azaltılması ya da yapılmaması gerektiğiyle ilgili ya da o konuda yurt dışından gelen kişilerle ilgili belki tedbir alınması gerektiğiyle ilgili dikkat edilmesi gerekiyor olabilir. Şimdi detay alacağım. Evet, önlemler alınmalı, güçlüklere katlanmak durumundayız. Onun dışında tedirgin bir durumda hissedeceğiz. Ve evet, gerçekten böyle kaygılı bir süreç bizi bekliyor ekonomik konularda. Yani Biraz içimiz kararacak, o net. Biraz böyle bir durgunluk, iç karartıcı, kaygılı bir dönem olacak. Ama hani o kadar da dert etmeyin, o kadar da kaygılanmayın. Durum gerçekten o kadar kötü olmayacak, toparlanacak diye umut var yani bunun içinde. Aynı kartlar, bakın çok benzer. Ekonomiyle ilgili de zaten tılsımlar biliyorsunuz paranın, e, maddi konuların sembolüdür. Sabredin diyor size, bakın. Küçük küçük sabredeceğimiz bir dönem var ama sabrın sonu selamet olacak. Onu söyleyebilirim. Ee, evet, sıkıntılı geceler, uyku problemleri, stres, kaygı yaşayacağız bunları maddi konularda. Yani esnaf olan var, şirket, şirketlerde herkes için durum aynı. Yani şirketlerde çalışanlar da maaşlarını belki alamayacaklar. Yani üretim yapılamayacak ki kazanç olsun veya tüketim olsun. Ee, ama bakın, özellikle devletin de bu konularda şey oluyor, ne denir, etkisi, bize desteği olacak. Bir şekilde hakkımız neyse, hak ettiğimiz neyse onu alacağımız bir süreçte yaşayacağız. Hani belki atıyorum bak, devlet eliyle bir takım kredi borçları ötelenebilir, kararlar çıkabilir, işte faturaların ödenmesiyle ilgili bir şekilde hani dengede kalacağız, dengede kalacağız. Riskli dönem hep çıkıyor. Bugünlerde yaptığım özel açılımlarda da korona ile ilgili çok, çok, tabii ki çok açılım yapmaya başladım. Şu kart risk almayı gösterir ama yolumuzu çizebilmek için o riske maruz kalacağız. Evet, o riski almak durumundayız ama cesur olmalıyız. Cesur olmalıyız. İçimizi karartmamalıyız. Ee, ve oldukça hassas, duygusal sezgilerimizin açık olduğu bir döneme gireceğiz. Ee, çok düşünüyoruz, bayağı kaygılı bir şekilde düşünüyoruz, masaya yatırmış bu konuyu ama bu kart aynı zamanda der ki çok fazla düşünüp de bir şeyler kurmayın, negatif düşünceleri de çekmeyin, beklentiler hayal kırıklığı doğurur. Masada çok tutmayın bu konuyu, bu kadar düşünce yeter, hani akışına bırakmalıyız birazcık. Bakın, güzel para kapısı açılıyor bize sürecin sonunda. Açılan güzel bir para kapısı, ekonomide bir hani hareketlilik başlayacak bir, bir süre sonra. Ee, uzak mesafelerle ilgili, uzak mesafeler yani e, çok işte bu yurt dışı gitmeleri, gelmeleri, şehir dışı gitmeleri, yolculuklar yani yolculuklar vesaire gibi şeylerin belki de e, azalması veya e, belki de kesilmesi gerekecek olabilir. Şu anki yani şu krizde yaşadığımız durum durumun tekrar e, kademe kademe düzelerek, yani küçükten başlayacak. Evet, belki ufak ufak hareketlenmeler başlayacak. Yavaş yavaş, yani bir anda böyle şey olur. Evet, virüs gitti, hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim gibi değil de ufak ufak, minik minik, hani artık tehlike azalıyor diyeceğiz. Birkaç kafeler, e, şunlar bunlar, tesisler açılmaya başlayacak. iki üç müşteri, dört müşteri gelecek, esnaf iş yapacak, şirketler açılacak, para akışı birazcık hareketlenecek. Hep bunlar kademe kademe olacak. Onu söyleyebilirim parayla ilgili.
Yine aynı şey, e, ekonomik sorunlarımızdan da kurtulmanın farklı alternatifleri sunulacak bize hayat tarafından. Çok da böyle olumsuzuna kitlenmeyin, kitlenmeyin diyor. Ve işte bu da çıktı ya. Gökkuşağı doğuyor, huzurlu bir yaşam kapısı, tekrardan canlanma, mutluluk, huzurlu bir, bir e, aile, e, iç huzuru, aile yaşantısı, iş güç konularında bereket, mutluluk, e, güzel bir yaşamın kapısı bize açılacak. Hiç merak etmeyin. Ve dediğim gibi yine resmi makamların, devlet elinin çok önemli etkisi olacak bizim bu ekonomik durumumuzu düzeltmekle ilgili. Ay, artık daha bunun üstüne bir şey demiyorum. Biz yaşamımızı, ailemizi, sağlığımızı, kendimizi sevdiğimiz sürece yaşam da bize onun karşılığını verecek. Mutlu, huzurlu, geleceği güneş gibi parlayan, daha uzun yıllar saadetle, huzurla, mutlulukla, sağlıkla yaşayacağımız günler bekliyor bizi. Parasal konular hep ikinci planda. O yüzden önce sağlığa baktım. Para bir şekilde hallolacak. Bu böyleydi. Şimdi son soru olarak da şunu sormak istiyorum ben. Karıştırayım önce bir. Ah, gerçekten benim de içim rahatladı bu açılımda. Çok huzurlu hissettim kendimi. Zaten ben genelde hep pozitif, pozitif bakan bir insanım ama ister istemez sonuçta çocuklarımız var. Şimdi diyorum ki bizim bu kriz sürecinde, döneminde tutumumuz nasıl olmalı? Manevi olarak veya gerçekçi olarak, rasyonel olarak e, şey tavrımız, ortaya koyduğumuz tavır, davranış şeklimiz, düşünce sistemimiz, ne yapmalıyız her anlamda? Biz nasıl davranmalıyız? Bu şekilde kesiyorum. Bakalım. Bizim için hayırlı olması için yani nasıl davranmalıyız? Ona bakacağım. <clears throat> Evet. Evet. Bakın o kadar net. <laughs> Bu üç kart o kadar net şu anda yapılması gerekenleri gösteriyor ki. Bir kere hane içerisinde ailelerimizle veya işte birlikte, yani küçük çekirdek ailemizde, hanemizin içerisinde güzel, hoş sohbetler, konuşmalar ve bu da keza yuvadır, oturduğumuz evdir, hanemizdir, bina olan yuvayı gösterir. Hani manevi anlamdaki yuva değil. Yani evimizde, ailelerimiz, ailemizde, küçük çekirdek ailemizde güzel muhabbetimizle, sohbetimizle geçirmemiz gereken ve resmi açıklamaların, resmi kurumun, mercilerin e, yönetimine, kararlarına bir şekilde e, onların desteğini alarak, onlara uyarak, riayet ederek geçirmemiz gereken bir süreç olduğunu söyledi bu üçü. Şimdi bakacağım, ekstra detay alalım. Sabrediyoruz, sabrediyoruz. Ee, kesinlikle yani ümidimizi kaybetmiyoruz. Sonunda çünkü hak edişimizi alacağız. Çok uzun, sağlıklı, güzel bir gelecek bizi bekliyor olacak bunları yaptığımız zaman. Öyle bir kapımız açıldı.
Önlemler. Önlemlere kesinlikle riayet etmemiz gerekiyor. Ne yapılması gerekiyorsa ama zor ama kolay. Maske mi bitti? Evde maske yapımı videoları izleyin. Ee, ne bileyim işte ma- e, zaruri ihtiyaçlar dışında dışarı çıkmamak. E, ola, olası e, işte mikrop, virüs olan kişilerle temas etmemek, olabildiğince dışarı çıkmamak ya da küçültmek ilişkilerimizi. Ya elimizden ne geliyorsa, bu sıkıntılı bir süreç olabilir ama bunları yapmak ki yaparız, üstesinden de geliriz. Bu kart bunu da gösteriyor. Ee, onun dışında işte beklediğim kart, bütün açılım boyunca beklediğim kart şifalanma ve bundan sonraki bütün geleceğimiz için. Bütün bunlara dikkat ettiğimiz takdirde kurtuluyoruz inşallah. Tekrar sağlığımıza kavuşuyoruz. İyileşme, şifalanma, şifayı bulacağız ee, sevgili izleyicilerim. Kaygılar, sıkıntılı, huzursuz geceler. Evet, bunlar olacak. Bunlara karşı birazcık hazırlıklı olalım. Yani olabilir, zor, zor uyuyabiliriz, kaygılar yaşayabiliriz. Bu bir dönem, bu bir süreç. Onları çok da kafamıza takmayalım. Biraz duyarlılık, bakın maneviyata çok önem veriyor. Psikolojimizi, duyarlılığımızı lütfen, sosyal duyarlılığımızı sadece kendimizi düşünmeyip tüm insanlığı, herkesi düşünerek yapacağımız, böyle biraz maneviyatımızı açık tutmamız gereken bir dönem. Onu söyleyebilirim. Ve şimdi burada e, kandırılmadır, zarar görmektir her anlamda, maddi manevi. E, burada bu hani kötü kötücül etki burada bu virüs. E, onun bize verebileceği zararlara karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Dikkat etmek şart bir kere her şekilde. Kaygılı ve negatif düşünceli e, tutumumuzdan vazgeçmemiz lazım. Bunu kara kara düşünmekten artık vazgeçmemiz lazım. Yapılacakları yapacağız. En güzel enerjimizi göndereceğiz, duamızı edeceğiz ve bekleyeceğiz. Onun dışında birazcık da artık akışa bırakmamız gerekiyor. Bakın diyor ki Tanrı ya da evrenin güçleri sizi zaten risklere karşı koruyacak. Güneşi arkanıza almışsınız. Önünüzü görmüyor olabilirsiniz ama bırakın, akışa bırakın. Sizi koruyacak diğer güçler. Bunun bilincinde olun en azından. Evet, risk alıyorsunuz ama bu cesur olmalıyız. O riski taşıyacak gücü almalıyız. Gözümüzü karartarak bir yolda yürümek durumundayız. Ve de işte bunların sonucunda yolumuz aydınlanıyor. Kötü enerjiler, mikroplar, <laughs> virüsler, koronalar, her şey temizleniyor. Temizlenmedir bu, aynı zamanda arınmadır. Ve çok güzel parlak bir kapı açılıyor önümüze. Bunun üstüne başka kart çekmeyeceğim. Tek şu: pozitif olacağız, enerjimizi yüksek tutacağız. Alınabilecek tedbirlere uyacağız. Gözümüz kulağımız açık olacak. Bencil olmayıp topluluğu düşüneceğiz. Mesela hayvanlar. Ben buradan bunu da vurgulamak istiyorum. Şimdi kafeler, tüm tesisler, restoranlar, her yer kapalı. İnsanlar sokakta yok. Kimse çöpünü bile atmıyor ya da çöp bile çıkmıyor. Sokak hayvanları, köpekler, kediler. Lütfen onları da düşünelim. Doğadaki diğer canlıları da düşünelim. Bu benim şahsi, sadece hani izleyen bir sürü kişi olacak sonuçta. Arada dışarıya, bakkala, markete gittiğimizde, çöp atmaya çıktığımızda veya Mama bırakabiliriz, su koyabiliriz. Bunları da yapalım. Hayvanlar da doğanın bir parçası ve onlar çok daha edilgen bu durumdan. Onlar bizim yaşantımızla, devinimimizle besleniyorlar. Bizim attığı artıklarımızla, atıklarımızla, verdiğimiz yemeklerle e, besleniyorlar. Onları da ihmal etmeyelim. Bu benim ekstra sizden bir isteğim, ricam diyeyim naçizane. E, hepimize gerçekten sağlık dolu, huzurlu, birbirine daha kenetlenmiş, daha böyle insani duygularımızın artmasını sağlayacak olarak, yani bize getirilerinden de faydalanalım. Umut dolu, çok güzel günler inşallah bizi bekliyor. Herkes e, mutlu, huzurlu ol, olmaya baksın, içini karartmasın. E, bu süreci hep beraber atlatacağımıza ben inanıyorum bu açılımın da sonrasında. Hepinize güzel, sağlıklı, mutlu günler. Bay bay.